Yılda elli dört bin gemi, yüz kırk milyon ton ham petrol ve dokuz yüz bin iç hat seferi. Burası İstanbul Boğazı. İşte tam burada çalışan görevliler, yönettikleri trafik ve aldıkları sorumlulukla birçok ülkenin bile hayatını etkileyebilecek sorunların önüne geçiyor. Dünyada bir benzeri daha olmayan bu görev yerine getirilirken neler yaşanıyor? Kıyı Emniyeti ve Türkiye Denizcilik İşletmeleri ekiplerinin sıra dışı çalışmaları Görevli'de. Görevli T R T bir'de. İstanbul. Yüzyıllar boyunca imparatorların bile hayalini kurduğu, uğruna nice savaşların yapıldığı dünyanın gözbebeği. İstanbul'u özel kılan en önemli güzelliklerinden biri ise dünyada eşi benzeri olmayan İstanbul Boğazı. Milyonlarca insan için eşsiz bir manzara anlamı ifade eden İstanbul Boğazı, bazıları içinse görev ve sorumluluk anlamına geliyor. Biz Boğaz kenarında yemek yemenin, dostlarımızla sohbet etmenin keyfini çıkarırken onlar dünyanın en önemli ve en yoğun deniz trafiğinin düzenini sağlıyorlar. Onlar Kıyı Emniyeti ve Türkiye Denizcilik İşletmelerinde çalışan görevliler. Onlar dünyanın en tehlikeli su yolu kabul edilen İstanbul Boğazı'nın güvenliğinden sorumlular. Bu büyük sorumluluk altında çalışan görevliler kimler? Sıradan bir günde sıra dışı görevlerini nasıl yapıyorlar? Hangi tehlikelerle karşı karşıya kalıyorlar? İstanbul Boğazı'ndan yılda ortalama elli dört bin gemi geçiş yapıyor. Bu gemilerin yaklaşık dokuz bini büyük tankerlerden oluşuyor. Bu gemiler yılda ortalama yüz kırk milyon ton ham petrolü boğazlarımızdan geçirerek dünya ülkelerine taşıyorlar. Yılda elli dört bin gemi, günde ortalama yüz elli gemi anlamına geliyor. Üstelik bunların yirmi beşinde amonyak gibi tehlikeli yükler taşınıyor.
Manevra kabiliyeti, durma mesafesi ve taşıdığı yükün ağırlığı bakımından kontrol edilmesi oldukça güç olan koca gemiler, yaşanacak en ufak bir aksaklıkta büyük sorunlara neden olabiliyor. Bu nedenle eğer bu trafik iyi yönetilmezse İstanbul birçok sorunla karşılaşabilir. Hatta bu durum yalnızca ülkemizi değil, dünyada pek çok ülkeyi doğrudan ilgilendiriyor. Geçmişte yaşanan kazalar bu tehlikenin ne kadar büyük olduğunun en büyük göstergesi. İstanbul Boğazı dışında dünyanın hiçbir yerinde böylesine büyük ve tehlikeli yük taşıyan gemiler bu kadar yoğun bir şekilde bir metropolün tam ortasından geçmiyor. Boğazın kenarında uzun sütunlar halinde yer alan bu yapılar, iki bin dört yılından beri kullanılan V T S sisteminin parçaları. Diğer adıyla gemi trafik sistemi olarak isimlendirilen bu sistem, Boğaz'dan geçiş yapan gemilerin rotalarının ve hızlarının denetlenerek deniz kazalarının önlenmesini sağlıyor. İstanbul Boğazı'nda bu kulelerden sekiz tane bulunuyor. Boğaz trafiği bu kulelerde bulunan radarlar ve sensörler aracılığıyla izleniyor. Bu sistem dünyanın en iyi gemi trafik sistemi olarak da biliniyor.
İstanbullular bunu bilmesinde fayda var. Buradan gerek sahilde giderken ya da köprüden geçerken gördüğünüz her gemi belli bir planlama ile buradan geçiyor. Kimse kolunu sallayarak istediği anda boğaza giriş yapmıyor. Belli bir planlama çerçevesinde boğaza giriyor.
Deniz trafik operatörlerinin görevleri hiç de kolay değil. Onlar gemilerin boğazların girişinden çıkışına kadar güvenli seyir yapmalarını sağlıyorlar.
Ice Victory Sector Kadıköy.
Deniz trafik operatörleri kendi bölgesindeki her bir gemiyi ayrı bilgisayar ekranlarından izliyorlar. Gemilerin kaptanlarını seyir güzergahından hava durumuna kadar pek çok konuda bilgilendiriyorlar. Yolunda gitmeyen bir şey olduğunda kaptanları uyarıyor ve ne yapması gerektiğini söylüyorlar. Böylesi durumlarda hızlı karar vermeleri gerekiyor ve saniyelere karşı yarışıyorlar. Görevleri nedeniyle çok dikkatli olmaları gerekiyor. Konsantrasyon kaybı sonucu oluşabilecek en ufak bir hata, telafisi mümkün olmayan sorunlar yaratabilir.
Türk boğazlarında yaşanacak herhangi bir sorun, herhangi bir kaza, arıza buradaki e, gemi geçişlerini aksatacağından uzun süreli bir e, kapanma olduğunu düşünün bir kazadan dolayı. E, tüm bu ülkeler bundan etkilenecektir. E, ben iddia ediyorum ki petrol fiyatları bile e, bu konuda, e, bu durumda etkilenecektir. Bu durumdan olumsuz yönde etkilenecektir.
İşleri o kadar yorucu ve stresli ki her iki saatte bir ara verip dinlenmeleri gerekiyor. Gemilerin ve İstanbul Boğazı'nın güvenliği onların sorumluluğunda. Hatta birçok ülkenin ticari faaliyetleri bile onların işlerini hatasız yapmalarına bağlı. Ama bazen hiç istemedikleri durumlarla da karşılaşmıyor değiller.
Bir gemi Çanakkale Boğazı'nın güney girişinden itibaren hep sorun yaşıyordu. Seyir güçlüğü çekiyor. Ee, sürekli uyarılarımız sayesinde separasyon hattı içinde tutabiliyoruz gemiyi. Ee, pek çok kez e, karaya oturma tehlikesi atlattı ve kılavuz kaptansız bir gemi. Gemiyi sağ salim çıkışa ulaştırdığımızda şiddetle İstanbul Boğazı'nda kılavuz kaptan almasını tavsiye ettik. Ee, yaşayabileceği zorluklar çünkü İstanbul Boğazı'nda Çanakkale Boğazı'na nazaran biraz daha fazla. Fakat e, bu gemi İstanbul Boğazı'nda kılavuz kaptansız geçeceğini beyan etti. Kılavuz kaptan İstanbul Boğazı'nda da almadı. Ve İstanbul Boğazı'nın içinde o gemi karaya oturdu.
Kılavuz kaptan alıp almamak yasalarda gemi kaptanının tercihine bırakılmış. Eğer boğazdan transit geçiş yapacak bir gemi kılavuz kaptan almışsa, deniz trafik operatörlerinin işleri biraz daha kolaylaşıyor. İstanbul Boğazı'nda transit geçiş yapacak olan bir geminin boğazı geçene kadar on iki kez rota değiştirmesi gerekiyor. Yani boğazın on iki yerinde manevra yapması gerekiyor. Bu manevralar ani basan sis, boğaza özel akıntılar ve trafiğin yoğunluğu da dikkate alındığında geçişi zorlaştıran en büyük faktörler haline geliyor. Zorluk ne kadar artarsa tehlike de o kadar artıyor. Kılavuz kaptanlarsa boğazlara en hakim olan görevliler. Onlar boğazların başından sonuna kadar nerede akıntı değişiyor, nerede derinlik azalıyor, avuçlarının içi gibi biliyorlar. Kılavuz kaptanlar, kılavuzluk istasyonunda görev yapan telsiz operatörleri, namı diğer muhabereciler tarafından operasyona gönderiliyorlar.
Call me, call me Istanbul Pilot. Yeah, please proceed with six knots. Please proceed with six knots for boarding.
Muhabereciler istasyonda oldukça yoğun çalışıyorlar. Çünkü aynı zamanda römorkörlerin refakatlerini düzenliyorlar.
Motor vessel call me İstanbul Pilot.
Bilgisayarları hep açık. Telsizleri, telefonları, faksları hiç susmuyor. Gözlerini de denizden ayırmıyorlar.
İşimiz gereği aynı anda çok fazla işle, telsizde konuşurken bilgisayara bakmak, telefona bakmak gibi uğraş veriyoruz. Dışarıdan gören veya dışarıdan bizi izleyen insanlar sadece sesimizi duyduğu için bizi mekanik bir şeymiş gibi, robot bir şeymiş gibi düşünüyorlar zannediyorum. Yoksa işimiz oldukça keyifli, çok nadir yapılan bir iş. Türkiye'de biz mesela otuz kişiyiz bu işi yapan. E, Bu değişik bir lezzet yani e, bu işi yapan otuz kişiden biri olmak hoş, e, mutluluk verici. Zor, elbette zor.
İstanbul Boğazı'nda iki bin sekiz yılında geçiş yapan elli dört bin üç yüz doksan altı gemiden sadece yirmi yedi bini kılavuz kaptan almış. İstanbul Boğazı'nda emniyetli seyretmek için kılavuz kaptan almak çok önemli. İşte bu nedenle İstanbul Boğazı kılavuz kaptanlığın başladığı yer olarak anılır. Öyle ki Uluslararası Denizcilik Organizasyonu'nun dünyada kılavuz kaptan alınmasını önerdiği altı yerden biri İstanbul Boğazı. Peki ismi sıkça duyulan kılavuz kaptanların görevleri nelerdir?
Biz İstanbul'u bekçisi gibi olmamıza rağmen örneğin kılavuz kaptanlığın ne olduğu, ne yaptığı pek tanınmamaktadır. Eğer e, yılda yüz elli milyon ton ham petrolün geçtiği bir su yolu bir şehrin göbeğinden geçiyorsa, bu kılavuz kaptanlar da bu her tonun içindeyse kılavuz kaptanlığın değerli olduğu, İstanbul için önemli olduğunu anlamak gerekir. Benim tek dileğim bu kılavuz kaptanların en az İstanbul'da tanıtılması gerekir diye düşünüyorum.
Kılavuz kaptanlık hem büyük bir sorumluluk gerektiren hem de oldukça zor bir meslek. Üstelik kılavuz kaptan olmak da hiç kolay değil. İstanbul'da altmış kılavuz kaptan var ve Boğaz'dan geçen birçok gemi bu cesur kaptanlara emanet. Kılavuz kaptanlık mesleğinin özünde cesaret olduğu kadar doğruluk ve güven de var.
Kılavuzluk, e, Joseph Conrad'ın bir sözü var. E, güvenin insana dönüşmüş şeklidir denir. Yani meslek olarak biz güveni temsil eden, e, bu açıdan da ne kadar e, gurur duysak yani e, haklı olabileceğimiz, e, severek yaptığımız ve gururlanarak yaptığımız bir mesleğimiz var. E, güven derken e, yaptığımız hizmet e, gemi kaptanlarına güven oluşturacak. Onlara verdiğimiz bir danışmanlık hizmeti. Bunun yanında İstanbul'dan örnek verirsek İstanbul'da yaşayan bir on beş milyona yakın nüfusa hizmet verdiğimizi düşünüyorum. Onlar gece yataklarında rahat uyurken bizim verdiğimiz hizmetten mutlaka faydalanıyorlar. Boğazlardan geçişin daha emniyetli olması sayesinde.
Her kılavuz kaptan yılda ortalama dört yüz gemiye çıkış yapıyor. Bazı günler dört beş gemiye kılavuzluk ediyor. Bir yandan İstanbul Boğazı'nın tehlikeli sularıyla, diğer yandan gemilerin ortaya çıkan teknik arızalarıyla gece gündüz, kar sis demeden boğuşuyorlar. İşleri fiziksel güç gerektiriyor. Gemilere çıkışı ve inişi çok tehlikeli olan, şeytan çarmıhı da denen ip merdivenlerden çıkıyorlar.
Denizin dalgalı olduğu zamanlarda birçok tehlikeyi göze alarak sallanan küçük bir gemiden yine hareketli büyük bir gemiye çıkıyorlar.
Gemi zaten kendi başına bir risk. Taşıdığı yük de olsun, tonajıyla olsun, e, seyrettiği bölge adına her zaman bir risk unsuru. Yaratabileceği çevre kirliliğiyle, e, çevreye oturma, çarpma sonucunda verebileceği zararlarla her zaman bir risk. Ama bizim mesleğimizdeki risk her şeyden önce gemiye çıkışımızla başlıyor. E, gemiye çıkarken e, uluslararası standartlarda gemilerin donatması gerektiği e, ip merdivenler var. Bunun diğer bir adı şeytan çarmıhı diyoruz. Adı üstünde şeytan çarmıhı. E, bu başlı başına bir risk. Sonuçta e, gemiye tırmanırken e, hayatınız kollarınızda, ayaklarınızda, aynı zamanda gemi kaptanıyla ve motor kaptanının elinde.
Kılavuz kaptanlar bazen beş katlı bir apartman boyunda gemilere çıkıyorlar. Çoğu zaman da bu çıkış ve inişleri sırasında büyük dalgalarla birlikte merdivende sağa sola savruldukları oluyor. Görevlerini yaparken adeta aksiyon filmlerindeki gibi tehlikeli anlar yaşıyorlar.
Bundan üç dört sene önce kadardı Boğaz'da büyük bir fırtına, kuvvetli bir poyraz olmuştu. E, bu poyrazda e, hatta bir iki gemi de batmıştı o zaman. Biz e, e, sıfır görüş, e, kuvvetli fırtına ve kar tipinin yağdığı bir havada biz gemileri içeri almak için canhıraş çarpıştık. Ve ben e, unutamıyorum o gün, o gün e, çarmıh buz tutmuştu. O buz tutan çarmıhta gemilere çıkarak e, çıkmak zorunda kaldık. Güneyden giriş yaptım sektöre. Ee, önündeki büyük dökmecide kim var acaba?
Kılavuz kaptanların işlerinin zorluğu gemiye çıkmak ve inmekle bitmiyor. İşleri bilgi, tecrübe ve dikkat gerektiriyor. Mesleklerinde bir saniyelik dikkatsizliğe bile yer yok.
Gemiye çıktığım anda sis bastırdı. Yaklaşık boğazın iki iki buçuk mil kadarını sis içinde, yani hiçbir şey görmeden sıfır görüşte gitmek zorunda kaldım. Bu tip olaylarla sıkça karşılaşıyoruz. Orada geminin teknik imkanlarını, radarını kullanarak, ki geminin geri dönme ihtimali yoktu. Büyük bir gemiydi. Girdi, girmiş, girdikten sonra sis bastırdı. Emniyetli bir şekilde götürmek zorundaydık. Ve geminin teknik imkanlarıyla sisten çıkana kadar yaklaşık bir yarım saat kadar o şekilde seyir yaptık.
Bir sorun olmadan bunu başardık.
Bazı gemi kaptanlarının ise uluslararası denizcilik dilini pek bilememeleri, bazılarının da gemideki bir sorunu kendilerinden gizlemeye çalışmaları onları oldukça zorluyor. Bazı gemi kaptanları ise gemilerinde bir sorun olduğunu kılavuz kaptandan öğreniyorlar.
O gün e, Prenses Aba isminde e, kuru yük gemisi benim sırama geliyordu. E, çok büyük bir gemi değildi fakat yüz kırk yüz elli metre civarında boyu olan, e, o anda boş, e, tersaneden gelen bir gemiydi. Kuzeye, Karadeniz'e çıkacaktı. Gemi dümeni Sancak Alabanda dediğimiz sağ tarafa doğru e, akarak e, geminin süratle sağa dönmesini, sancağına doğru dönmesini sağladı. E, olay esnasında durumu fark eder etmez kaptanı bilgilendirdim. Gemi makinalarını stop etmemize rağmen geminin üzerindeki sürat sebebiyle e, Üsküdar vapur iskelesine doğru e, ilerlememiz devam etti. Daha sonra gemi makinalarını tam yol geri, tam yol tornistan e, çalışması için kumanda vermemize rağmen gemi makineleri bunu sağlayamadı ilk etapta. E, sağlayamadığını görür görmez e, her iki demirin e, atılmasını, mesleki anlamı fundo edilmesini e, bildirdim. Yalnız sancak taraftaki, sağ taraftaki demir atılabildi. E, bu da bizim hızımızı çok fazla kesmedi. E, Üsküdar vapur iskelesine ilerlememiz devam etti. O anda gözümün önünde insanların kaçışı, vapurdan atlamaları, denize atlayan insanlar e, hala gözümün önünden gitmiyor. E, ama bu esnada gemi makineleri, gemi personelinin de üstün gayretiyle e, geriye tornistan çalıştırıldı. E, yaklaşık vapur iskelesine e, otuz metre civarı gemiyi durdurabildik.
Kılavuz kaptanları gemilerde hava, deniz şartları ve diğer olumsuzluklar dışında çok farklı sürprizler de bekliyor. Her ne kadar hazırlıklı olsalar da kaptanların en sevmediği işte bu sürprizler.
Gene bir gemiye çıktım. Gemiden inerken buraya Kavak'a geldiğimiz zaman Hırvat kaptandı. Gemiden inerken bir gürültü koptu köprü üstünde. Bir döndüm baktım kaptan help me help me diye bağırıyor. Bir döndüm baktım yatırmışlar kaptanı şeye yere, Filipinli gemiciler pataküte dövüyorlar kaptanı. İşte what happened filan diye bağırıyoruz filan, kaptan help me filan, ben dedim Coast Guard Most Guard çağırayım mı filan. Coast Guard deyince gemiciler dağıldı. Sonra sordum ne oldu filan diye, tabii yüzü gözü yara bere içinde. Ya dedi armatör bunların parasını vermedi. Burada da inecekler, benden de para istiyorlar. Bende de para yok. O yüzden beni de dövüyorlar diye böyle ilginç bir anım var.
Boğazlarda trafiğin sorunsuz işlemesi tam bir ekip işi. Kılavuz kaptanların zorlu görevlerini sağ salim yerine getirmeleri ise bot kaptanlarının işlerini iyi yapmalarına bağlı.
Bir gemiye yanaşmadan önce, önce pozisyonunuzu kendinize göre ayarlarsınız. Burada en önemli unsurun bir tanesi can ve mal emniyeti. Bizim taşımış olduğumuz ondan sonra kılavuz kaptanlarımızı en sağlıklı ve en selametli bakımından onu nasıl yanaştırabiliriz, gemiye verebiliriz veyahut da kullanmış olduğumuz çarmıklardan nasıl çıkarabiliriz? Bizim için en emniyetli olan bu.
İstanbul Boğazı'nda kaza yapan gemilerin yüzde doksan üçü kılavuz kaptan almayan gemiler. Ama kılavuz kaptan alanların da riski hiç yok değil. Boğazlarımızdan geçiş yapan gemilerin yaş ortalaması yirmi dördü buluyor. Durum böyle olunca da teknik arızaların ortaya çıkması kaçınılmaz oluyor. Kılavuz kaptanlara en çok ihtiyaç duyulan anlardan biri de işte bu teknik arızaların yaşandığı zamanlar. Çünkü onlar bu arızalardan kaynaklanan sorunları hasarsız veya en az hasarla atlatmayı sağlıyorlar. Onlar boğaz sularını avuçlarının içi gibi biliyor, gemilerin nerede nasıl tepki vereceğini önceden hesaplayabiliyor ve ona göre önlem alabiliyorlar. Kılavuz kaptanlar bilgi ve tecrübeleri sayesinde birçok faciayı kimsenin burnu bile kanamadan önlüyorlar.
Dünyada deniz kazalarının çoğu kılavuzluk bölgelerinde olur. Çünkü kılavuzluk bölgeleri çoğunlukla e, dar sularda, sığ sularda, tehlikeli sulardadır ve birçoğunda kılavuz kaptan gemideyken de bu olabilir. Fakat Türk Boğazları ile ilgili istatistikleri incelerseniz buradaki kazaların birçoğu e, kılavuz kaptan almayan gemilerde olmuştur. E, yüzde seksenlere varan bir oran bu. E, kılavuz kaptanın hizmet verdiği gemilerdeki kaza oranı e, oldukça azdır. Bu düşük oran içinde de e, kazaları tek tek analiz ederseniz, kılavuz kaptanın bulunması e, en son Yeniköy'de bir oturma olayı oldu. Orada gemide kılavuz kaptan olmasaydı belki olay ölümle sonuçlanırdı. E, geminin demirinin kullanılması, e, dümen arızasında tedbirli davranılması, e, ne e, kıyıda herhangi bir e, mala, eve zarar vermeden, ne gemiye zarar vermeden en uygun şekilde geminin orada e, oturması sağlandı.
Bu kadar önemli bir görev üstlenen kılavuz kaptanlar mesleklerini bir iş olarak değil, yaşam biçimi olarak görüyorlar ve işlerinin bir tutku işi olduğunu aktarıyorlar. Aynı zamanda onlar gemilerde ülkemizi de temsil ediyorlar. Tehlike, stres bir yana, onlar bir de bu sorumluluğu taşımanın bilincinde işlerini yapıyorlar.
Bir geminin boğazda seyri sırasında yaşayacağı en ufak soruna bile müdahale ediliyor. Çünkü en ufak bir sorun bile müdahale edilmediğinde can ve mal güvenliği açısından çok büyük zararlara neden olabiliyor. İşte bu noktada deniz trafik operatörlerine görev düşüyor. Olası bir çarpışmada, karaya oturmada, yangında veya batmada ise devreye kurtarma uzmanları giriyor.
Biz karşı gemiyi kurtarırken zaman zaman kendi şeyimizi de tehlikeye atıyoruz. Ki ben kurtarmayı şu şekilde e, ki yirmi üç senedir kurtarma sektöründeyim. E, altıda uzak deniz olsa yirmi sekiz senelik bir tecrübem var. Ki iki yüz gemi yakın gemi kurtardım. Bu da e, dünya üzerinden üçüncü ve dördüncü sıradayım. Yani hatırı sayılı bir kurtarma uzmanlığı e, şey, sıralamasındayım. Kendimizi e, doktorlara benzetiyorum ben. Operatör doktora benzetiyorum. Diğeri de hastaya benzetiyorum. Şimdi bir operatör doktor ameliyata gireceği zaman hastasının yüzde bir iyi olma durumu söz konusu mutlaka e, o ameliyata girer. Yani onun egz olma durumu e, yüzde doksan dokuz ise de mutlaka girer. Biz de yüzde bir kurtulma ihtimali varsa mutlaka o şeye giriyoruz.
Kurtarmada öncelik gemide mahsur kalan insanların. Kıyı emniyeti iki ayrı birimle bu hizmeti veriyor. Biri karadan, diğeri denizden tahlisiye, yani can kurtarma. Tahlisiye görevlileri gözcü kulesinden sürekli denizi gözlüyor ve telsizleriyle gemilerle iletişimde kalarak her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol ediyorlar.
Bu işin önemi bir saniye dahi kulağınızı telsizden, gözünüzü denizden ayırmamak ol- olmalı. Buna bir örnek verebilirim ben geçen yaşadığım bir hadiseyle alakalı. Ee, sanıyorum beş civarıydı, nöbetçiydim. Kaptanın birinin dikkat etsene bana çarptın diye bağırdığını duydum. Aradan bir saat, bir buçuk saat kadar geçti. Ee, geminin bir tanesi boğaza girerken e, işte batıyoruz yardım edin diye bağırdı. Onu ben kaçırmış olsam o gemide kimseyi alamazdı. Kaçırmamış olmamla hemen bot istasyonuna haber verdim. Bot istasyonuna çıkan arkadaşlarım e, o gemiyi e, on dakika gibi kısa bir sürede on beş kişi tahliye ettiler. Can kaybı olmadan atlattık. Gemide on beş dakikayı bulmadı, battı. Tamamen sulara gömüldü. Yani ufak bir ayrıntıyı dahi kaçırmamak ve her ayrıntıya dikkat etmek, yani üzerinde durmak çok önemli bu görevde.
Tahlisiye çalışanları bayrak farkı gözetmeden, fırtına, sis, kar demeden kurtarma gerçekleştiriyorlar.
yüz yetmiş metre boyunda bir kuru yük gemisi geldi ve oraya
E, rüzgarlı, fırtınalı bir havada bindirdi. yirmi dört tane personeli e, gerçekten denizciler bu tabiri çok iyi bilirler. sekiz kuvvetin üzerinde olduğu, yani adeta kıyamet diyebileceğimiz bir atmosferde e, düşününüz yüz yetmiş metre kuru yük gemisini, yani bir karton gibi gözümüzün önünde makinası çalıştığı halde o fırtına aldı ve kenara onu bir karton parçası gibi vurdu. Fakat öyle bir alan ki alabildiğine dik, uçurum bir yer, dikenli vesaire. Ama o atmosferde tabii denizde o feryat seslerinin, kurtarın bizi diye o imdat seslerinin tabii ses olarak öyle algılıyoruz. Ve dolayısıyla insana bir farklı güç veriyor. Ve oradan inmek suretiyle yirmi dört kişiyi kurtardık. Onu hiç unutmuyorum. Ve operasyondan sonra geri dönüp baktığımızda yaya bile inilemeyecek, yani hiçbir teçhizatsız inilemeyecek bir yer olduğuna müşahede ettik arkadaşlarla. Nasıl indirdiğimizi hala hayretler içerisinde. Yani bir manevi atmosferin de bu noktada devreye girdiğini biz denizciler olarak ve kara kurtarmacılar olarak bunu hep yanımızda hissetmişizdir.
Onlar bu kurtarmalar sırasında kendi canlarını ortaya koyuyorlar. Kurtarma operasyonları kurtarmacılar için de büyük riskler taşıyor.
Burada biz kendimizi kahraman olarak hissediyoruz. Kurtardığımız canlar karşısında bir kahramanlık yaptığımızı düşünüyoruz. E, çünkü onu kurtarırken bir risk alıyoruz. Kendi canımızı dahi feda etme derecesine getirilerek o canı kurtarmaya çalışıyoruz. E bu da bir kahramanlık örneğidir yani kahramanlık göstergesidir yani.
Boğaz'da hemen hemen her gün bir veya iki gemi makine ya da dümen arızası yapıyor. Kurtarma ekipleri bu gemilerin çoğunu İstanbullular farkında bile olmadan ya da olay medyaya yansımadan başarılı operasyonlarla kurtarıyorlar. Gemi kazalarının çoğu boğaz trafiğini olumsuz etkiliyor. Bir kısmı çevrede geri dönüşü olmayan izler bırakırken, bir kısmı ise anında müdahale edilmezse faciaya neden olabilecek tehlikeler yaratıyor.
Görev için e, evden çıkarken ailelerimiz bizi önce Allah'a emanet eder e, ve Allah selamet versin diyerek e, bizleri uğurlar. E, biz de çoluğumuzu, çocuğumuzu, e, anamızı, babamızı Allah'a emanet edip e, görevimizin başına geçeriz.
Gemi kurtarma görevlileri gemi kıyıda da olsa nöbetleri boyunca gemiden ayrılmıyorlar. Bunu olası bir kaza haberiyle en hızlı şekilde harekete geçebilmek için yapıyorlar.
Denizin sakin olduğu günlerde kurtarma görevlilerinin işleri nispeten kolay. Ancak bir de fırtınalı, tipili günler ve ulaşılması zor yerler var. Ekip değişmenin bile imkansız olduğu bu tür durumlarda onlar bir de doğaya karşı mücadele veriyorlar.
Çoğu zaman zor şartlar altında bu işi ifa ediyoruz. Karadeniz'e çıkıyoruz fırtınalı havalarda. Bir fırtına olduğunda bütün gemiler fırtınalardan kaçmak, kendini en güvenli